Değerli takipçilerim, hayırlı akşamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Happy Center mağazalarında 25. yıl dönümü şenliği varmış. Şenlik fiyatlarını araştırmadan önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. 09-30 Kasım tarihleri arasında şenliğimiz başlıyormuş. Yani yarından başlıyor. Happy Center mağazalarında. Buyurun hep beraber fiyatları yüzeysel olarak inceleyelim. Ve bizi şöyle bir şey karşılıyor. Kasım çarşamba yıl dönümü, çarşamba günü şenlik başlıyormuş arkadaşlar. Büyük şenliğimize tüm halkımız davetlidir diyor ve içeriye giriyoruz. Happy mağazamıza. Yudum ayçiçek yağı 4 litre 32 lira 95 kuruş. Ve bakıyoruz. Şarküteriye bir girelim diyorum. Bakalım peynirlerde var mı demeden önce 500 gram çay alana Didi hediye. Bunun fiyatı ise 41 lira 95 kuruş. Evet, 500 gram Didi. Mantı ev tipi kilogram fiyatı ise 49 lira 95 kuruş. Happy siyah zeytin 39 lira 95 kuruş. Zeytin yeşil kırma kilogram fiyatı 36 lira 95 kuruş. İri siyah zeytin kilogram fiyatı 44 lira 95 kuruş. Cemal'im tam yağlı beyaz peynir 99 lira 95 kuruş. Ayazma tam yağlı beyaz peynir kilogram fiyatı 89 lira 95 kuruş. Şöyle Happy'nin bir zeytini var arkadaşlar. Fiyatı ise 35 lira 95 kuruş. 1 kilogramı 44.95'ten düşmüş. Doğuş taze köy peyniri 84 lira 95 kuruş. Çeçil peynir ise 139 lira 95 kuruş. Coşkun Macar salam 139 lira 95 kuruş. Ve kasap bölümüne geçelim arkadaşlar. Dana kuşbaşı Eko 139 lira 95 kuruş kilogram fiyatı. Dana sarma kilogram fiyatı 129 lira 95 kuruş. Bütün piliç kilogram fiyatı 27 lira 95 kuruş. Arkadaşlar bu tavuk fiyatı bana çok uygun geldi. Sizce de piyasaya göre normal mi? Bunu yorumlara belirtirseniz sevinirim. Ve buradan yağlara geçiyoruz. Yağlarda indirim var mı? 5 litresi 159 lira 95 kuruş Komili'nin. Taris sızma zeytinyağı 3 litre 239 lira 95 kuruş. Ve diğer bir ürün Ege 249 lira 95 kuruş.
Değerli takipçilerim, Tamek salçada da indirim varmış. 33 lira 90 kuruş. Teneke. Ve diğer bir ürüne bakıyoruz. Tukaş garnitür var 560 gram 17 lira 95 kuruş. 19.95'ten düşmüş. Ve şöyle ilerlerken tereyağlar, sek tereyağı 500 gram fiyatı ise 69 lira 95 kuruş. 80 liradan düşmüş değerli takipçilerim. Yağmur tereyağı 500 gram 69 lira 95 kuruş. Terem margarin kase 500 gram 25 lira 56 kuruş. 32 liradan düşmüş arkadaşlar. Bayağı bir indirim şenlik fiyatları. Dikkatimi çekti. 250 gram kase 13 lira 80 kuruş. Evet, yayla margarin paket 9 lira 95 kuruş. Terem margarin 250 gram paket 12 lira 52 kuruş. Evet değerli takipçilerim, fiyat araştırmasına devam ediyoruz. Bir saniye. Evet, şurada Torku'nun ürünü var. 28 lira 95 kuruş Anadolu lezzetleri 180 gram. Bir altta ise Kiri Labne taze beyaz peynir var. 150 gramı 19 lira 95 kuruş. Ünal tost peyniri var değerli takipçilerim. 600 gramı ise 69 lira 95 kuruş. İndirime düşmüş. 75 liradan. Bir uyarı daha var arkadaşlar. 9 Kasım çarşamba şenliğimiz başlıyor diye her reyonların başlarına koymuşlar. Çok ciddi fiyat düşüşleri var ki böyle bir şey müşterilere bildirmişler. Bizlerin de dikkatini çekti fiyat araştırma olarak. Şöyle bir ürün var. Ateşoğlu 2 kilogram yoğurt. Fiyatı ise 29 lira 95 kuruş. 41 lira 95 kuruştan inmiş değerli takipçilerim. Mağazada kontrol ettiğimiz kadarıyla bayağı bir sarı etiket var arkadaşlar. İndirimli ürün var. Şenliğe yakışmış bence. Ya sizce? Bunları yorumlara bildirirseniz daha iyi olur. Pınar süzme peynir var. 39 lira 95 kuruş. 45 liradan düşmüş. 500 gram süzme peynir. Ve devam ediyoruz. Burada Eker'in tatlı çeşitleri var. Muhallebisi var arkadaşlar. 15 liradan çeşitleri 8.95'e düşmüş. Gördüğünüz gibi. Ve devam ediyoruz. Ayran var. Sütaş ayran 25 lira 95 kuruş indirime düşmüş 28 liradan.
Evet, sütlük bu kadar yeter. Biraz da ortalara bakalım. Tuvalet kağıdına. 32'li Milo tuvalet kağıdı 110 lira arkadaşlar. Bu da güzel bir fiyat. Ve kedi köpek mamalarına da yer vermişler arkadaşlar. Bütün kedi köpek mamalarına hayvansever arkadaşlarımıza duyurulur. Hepsi Happy Marketlerde indirime düşmüş. Bilginize. Evet, Keskinoğlu yumurta ve diğer bir ürün 20'li L boy. Bunun fiyatı ise hemen bakıyorum. 38 lira 95 kuruş arkadaşlar. 25. yıl dönümüne özel indirim diye ayrı bir not düşmüşler çalışan arkadaşlarımız. Ve buradan geçiyoruz makarna bölümüne. Ve makarnalarda da indirim var arkadaşlar. Pastavilla makarnalar çeşitleri 9 lira 95 kuruşa düşmüş. 14 lira 75 kuruştan. Ve burada diğer bir makarna çeşitleri var. Burada Obama, o da 6 lira 45 kuruşa düşmüş. 7 liradan. Sayın takipçilerim. Ve mağazamızı dolaşmaya devam ediyoruz. Bakliyat fiyatlarına bakalım. Aynı şekilde bakliyat fiyatları da 22 liradan 17 lira 95 kuruşa düşmüş 1 kilogram bakliyat fiyatları. Ve mağazanın geneline bakınca arkadaşlar tam bir şenlik havası var. Happy Center 25. yıl dönümü şenliği diye bölüm bölüm kare kare belirtmişler. Fanta 46 lira. Mehmet Efendi kahve 18 lira 95 kuruş. Bu fiyat çok güzel bence. Ya sizce? Yorumlara belirtirseniz çok iyi olur. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Ve şöyle bakıyorum, bal küpü şeker 1 kilogram fiyatı ise 26 lira 95 kuruş. Değerli takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Happy Market'in 25. yıl dönümüne özel deli gibi şenlik fiyatları var. Kataloğu size şöyle yüzeysel olarak gösteriyorum. Çevir çevir bitmiyor. Happy mağazalarına gelirseniz şenlik fiyatlarını ve ihtiyaçlarınızı alma imkanı bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle esenle kalın.